üç. Tamam. Hadi bu çalımı at. yedi dört. yedi dört. Çok. Aman aman sakın sakat. Çok üzgünüm. Aşırı üzgünüm. Hayvan oğlu hayvan. Bir kupa maçında amatör ligde oynayan amatör ruhlu bir oyuncu. Şerefsizin çocuğu beş ay altı ay sakatladı Aydın'ı ya. altı ay ya. Abi çok üzgünüm ya. Gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar ya. Bu uyduruk maçta Aydın'ı kaybettik ya. Ulan Aydın. Çok çok üzgünüm be. Zaten beş tane şeyimiz var. Yedeğimiz var. İkinci yarı bize zehir olacak, ikinci yarı bize. Yapma ya. Yapma ya arkadaşlar ya. Böyle bir maçta bu adamın sakatlanması hiç hoş değil ya. Hiç hoş değil ya. Bütün keyfimizi kaçırdı. Ne kadar mutlu bir bölüm yaşayacaktık. Ulan Aydın. Harbi ne kadar kırılgan ya.